Merhaba, eTwinning projesinde yer almamı sağlayan ve destekleyen Aytül öğretmenime çok teşekkür ederim. eTwinning projesi ile uzay hakkında birçok bilgi öğrendim ve proje yapmama katkıda sağladı. Bu bilgilerden bazıları Güneş'e en yakın yıldıza gitmek yaklaşık 100.000 yıl sürdüğü ve Güneş'in rengi aslında sarı değil parlak beyaz olduğu. eTwinning projesi ile kendimi astronot olup uzaya çıktığımı hayal ettim. eTwinning projesinde yer aldığım için çok mutluyum.
Her şeyden önce bu projede bulunmamı sağlayan değerli Aytül öğretmenime çok teşekkür ederim. Bu projede eğlenerek birçok şey öğrendim. Uzay hakkında ilginç bilgiler edindim ve arkadaşlarımla paylaştım. Örneğin gök cisimlerini tanıdım. Ayrıca Mars'ta bir günün 24 saat 36 dakika 35 saniye olduğunu öğrendim.
eTwinning projesiyle dünya ve uzayla ilgili birçok bilgi öğrendim. Dünyanın iki farklı uydusu olduğunu ve dünyanın renginin gittikçe koyulaştığını öğrendim. Bu projeyle beni tanıştıran Aytül öğretmenime çok teşekkür ediyorum. Çok eğlenceli ve güzel bir projeydi.
eTwinning projesine katıldığım için çok gururluyum. Bu projede uzay ve gezegenler ile ilgili birçok güzel bilgiler edindim. Bu bilgiler doğrultusunda birçok etkinlik yaptım. Bu proje sayesinde Mars yüzeyindeki yaygın demir oksitten dolayı kızıl bir görünüme sahip olduğunu öğrendim. Emeği geçen bütün öğretmenlerime teşekkür ederim.
İlk önce projeye bizi dahil eden Aytül öğretmenime çok teşekkür ederim. Bu proje bize birçok şey kattı. Kullandığımız uygulamalar öğretici ve eğlenceliydi. Bu proje sayesinde yaşadığım gezegeni daha iyi tanıdım. Dünya hakkında bilmediğim ilginç bilgileri öğrendim. Mesela dünyaya her gün 8 milyon 600 bin yıldırım düşüyormuş. Şaşırdınız değil mi? Ve bunun gibi birçok bilgi. Hayalimdeki uzay resmini yaptım. Öğretmenimle ve arkadaşlarımla paylaştım. Çok güzel roket modelleri yaptık. Kendi isteğim, tasarımım olan astronot kıyafetimi yaptım. Her etkinliğinde çok eğlendim. Bana bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki bu projede tekrardan yer aldım.